Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıflarla geometrik cisimlerle ilgili sorularımızla devam ediyoruz. Kare prizmanın yüzlerinin sayısı ve ayrıt sayısı için aşağıdakilerden hangisi doğru, doğrudur diyor şimdi. E, yüzlerinin sayısı derken kare prizma zar gibi düşünün, küp olduğunu düşün, e, şey zar gibi düşünün veya zarın daha uzun şeklini. Kare prizma neydi? Tabanı kare olan, yüksekliği eğer tabanının uzunluğuna eşitse küp, tabanının uzunluğundan büyükse adı ne olarak geçiyordu? Kare prizma olarak geçiyordu. Şimdi o zaman ben şunlara ne diyordum? Kare prizmanın köşeleri diyordum. sekiz tane köşesi var. E kaç tane yüzü var? Zar gibi aynı. altı tane yüzü var. O zaman dört olanlar arkadaşlar gidiyor. Ayrıt sayısı da neydi? Bu köşeleri birleştiren doğru parçaları ayrıtlarıydı. bir, iki, üç, dört tanesi yüksekliğini oluşturuyor. bir, iki, üç, dört tanesi alt tabanını, dört tanesi de üst tabanını. O zaman dört çarpı üçten on iki tane ayrıtı vardı arkadaşlar hatırlarsanız. O zaman altıyı on ikiden birinci sorunun cevabı Ceyhan'dır diyorum. Yukarıdaki açılımı verilen küp kapatıldığında hangi numaralı yüzler birbirine paralel olmaz diyor arkadaşlar. Şimdi birer atlayarak karşılıklı gelecek. Çünkü bu kapak yukarı kalkınca bu da buradan yukarı kalkacak. O zaman bir ile dört ne olacak? Birbirine paralel olacak. Denizli gitti. Aynı şekilde üç de altıya paralel olacak arkadaşlar. Bolu da gitti. Sonra diyorum ki buradaki iki ile de beş karşılıklı gelecekler. Bu bu tarafa kalktığını düşünün. Bunu da yukarı kalktığını düşünün. iki ile de beş paralel olacaklar. Adana da gitti. bir ve altı paralel olmazlar. Birbirlerinin üzerine kapandığı için yan yana olurlar arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı Ceyhan. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi bir kare prizmanın açılımı olabilir? Şimdi kare prizmanın şöyle düşünün. Şurayı çizeyim bir tane. Gözünüzde hayal edin. Açık halini. Şimdi bir tabanı var, bir de üst tabanı var. Bir de dört tane yan yüzeyleri var, doğru mu? O zaman ben bunu açtığımda dört tane yan yana yüzeyin yan yana olması lazım. Kapattığımda olması için. bir, iki, üç, dört tane. Bir de alt taban ve üst taban birbirine karşılıklı kenarlarda olmalı. Evet, sağlıyor. E geldim buna, bakın üç kenarı var. Olmaz. üç kenarı olduğu için patladı. Bunun da yanında üç yüzü var, patladı. bir, iki, üç, dört tane var. Ama arkadaşlar bunların tam karşı, e, biri yukarı kenardaysa diğeri aşağı kenarda olacak. Tabanın birisi sağdaysa tabanın diğeri solda olacak. Bunun birisi, e, sağda, birisi yukarıda olduğu için Denizli'de olmaz. Doğru cevabımız üç Adana'dır.
Dördüncü soruya geldim. Yukarıdaki açılımı verilen dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları ile ilgili aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar ben şurayı taban kabul edeyim. Bu kapak buraya yükselecek mi? Evet. Bu kapak da buraya yükselecek mi? O zaman M ile N uzunluğu bu yükseklik mi M? Evet. N de aynı zamanda buradan kalkınca yükseklik olacak mı? Evet. O zaman M ve N kesinlikle nedir? Birbirine eşittir derim. Beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisi küpün açınımı olamaz? Küp de aynı biraz önce e, anlattığım gibi kare prizmayla aynı olacak. dört tane yan yana, bir de ne olacak? Karşılıklı olacak. Bakıyorum bir, iki, üç, dört tane yan yana. Birisi alt taban, birisi üst taban, birisi üstte, birisi altta olur. bir, iki, üç, dört tane yan yüzeyler. Birisi üstte, birisi altta olur. bir, iki, üç, dört tane yan yana. Zıt taraflarda alt ve üst taban olur. Ama arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, ben bunları kapattım, döndürdüm, böyle birleştirdim. Hani nerede bunun altı üstü? Bunların birinin şurada, birinin de aşağıda olsaydı doğru olurdu. Denizli olamaz. altı. Ayrıt uzunlukları sekiz santim, dört santim ve altı santim olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şimdi şöyle çizmeye çalışayım. Hayali bir dikdörtgenler prizması. Şimdi arkadaşlar şurası sekiz santimmiş. Şurası dört santim, şurası da altı santim olsun. Şimdi benim şu ön yüzeyimin bir de aynısından arkada yok mu? E burası bunun sekize dört ise şurası da dört, burası da dört. O zaman sekiz çarpı dört, otuz iki santimetre kareden bir önde bir de arkada olduğu için otuz iki ile de ikiyi çarparım, altmış dört santimetre kare, iki tane. E geldim şu yan yüzeyi hesaplıyorum. altı kere dört yirmi dört santimetre kare. E bunun bu, e, sağda olandan bir de sol tarafında var kapak aynısı. Çarpı iki diyorum. kırk sekiz santimetre kare. E şimdi şu üst taban olsun arkadaşlar. Üst taban şurası sekiz ise burası da sekiz. Şurası altı ise burası da altı. altı çarpı sekizden kırk sekiz santimetre kare. Şimdi kırk sekiz santimetre üst kapaksa bir de bunun altı var. O yüzden çarpı iki. kırk sekiz çarpı ikiden doksan altı santimetre kare gelir arkadaşlar. Şimdi yüzeylerinin toplamı demek tüm, e, tüm yüzeyleri, kaç yüzeyi var? altı yüzeyi var. iki bundan, iki bundan, iki bundan. E ben hepsini buldum zaten. Bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar. Burayı da toplarsam iki yüz sekiz santimetre kare gelir. Doğru cevabımız Ceyhan'dır derim.
Bir ayrıtının uzunluğu beş santim olan küpün tüm ayrıtlarının uzunlukları toplamı kaç santimetre karedir diyor. Küpün on iki ayrıtı vardı ve neydi arkadaşlar? Tüm ayrıt uzunlukları birbirine eşitti. E şimdi on iki tane ayrıtı var ve her biri beş santimse on iki çarpı beşten altmış santimdir derim. Yani benim altmış santimlik bir çubuğum varsa ben bunu beşer santimlik parçalara ayırarak bir küp elde edebilirim. Küp modeli elde edebilirim gençler. Devam ediyorum. Yukarıda açılımı verilen kare prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi bakalım. Burası onsa bu, bakın şurayı bölmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Bunların uzunluklarının hepsi birbirine eşit. O zaman on ikiyi gençler dörde bölersem burası kaç gelir? üç santim gelir. Yani şuralar üçer santimmiş. Adı ne? Kare prizma. Kare prizmanın taban ve taban, yani iki tane olanların ikisi kare olacak ki bunlar alt taban ve üst taban olsunlar. Buralarda yan yüzey olsun. Çünkü prizmalar ismini tabanlarından alıyorlardı. Tabanı kare ise kare prizma, dikdörtgense dikdörtgenler prizması şeklinde devam ediyordu. O zaman ben diyorum ki buradan burası kare ise burası üç ise burası da üç. üç kere üçten dokuz. Doğru mu? O zaman aynısı üst kapakta da olacak. Buranın alanı da dokuz. E, yan yüzeylerine bakıyorum. üç kere dört, şey, üç kere ondan otuz, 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 otuz arkadaşlar. Hepsi aynı olduğu için. O zaman burası kaç yaptı? otuz çarpı dörtten yüz yirmi yan yüzeyler. dokuz, dokuz, dokuz kere ikiden de on sekiz alt artı üst taban. E şimdi benden ne istemiş? Tüm yüzey alanlarının toplamını istemiş arkadaşlar. Ne yaparsınız burada? yüz yirmi ile de <coughs> yüz yirmi ile de on sekizi toplarım. Toplam yüz otuz sekiz santimetre kare yüzey alanı vardır. Doğru cevap Bolu. Dokuzuncu soru. Taban ayrıtlarından birinin uzunluğu altı santim ve yüksekliğinin uzunluğu yedi santim olan kare prizmanın yüzey alanı kaç santimdir? Şimdi taban ayrıtlarından biri kare prizma ise tabanı ne olacak? Kare olacak. Burası altı ise burası da altı. Geldim yüksekliğine de ne diyor? yedi santim diyor. Kare prizmanın yüzey alanı diyor arkadaşlar. Şimdi kare prizmanın iki tane altı çarpı altı, otuz altı santimetre karelik neyi var? Alt taban artı üst tabanı var. Alt artı üst diyeyim. O zaman otuz altı çarpı iki dersem yetmiş iki santimetre kare alt taban artı üst tabanın alanı. Şimdi geldim gençler, bakın birinci yüzey, ikinci yüzey, üçüncü yüzey, dördüncü yüzey de arkada var. Yan yüzeyleri dört tane yan yüzeyi var. E, bir tanesinin alanı yedi çarpı altıdan kırk iki santimetre kare ise bundan dört tane olduğu için çarpı dört, sekiz, yüz altmış sekiz santimetre karede yan yüzeylerin toplamı. Bu da altla üstün toplamıydı. Şimdi benden tüm yüzey alanını istediği için yüz altmış sekiz ile de yetmiş ikiyi toplarım. iki yüz kırk santimetre kare toplam yüzey alanı vardır derim. Cevap Adana. onuncu soru. Ayrıt uzunlukları dört santim, dört santim ve altı santim olan, hemen yazıyorum. Kare prizma dediği için dört dörtleri nereye koyacağım? Aşağıya koyacağım. Kare prizma şeklindeki bir kutunun üzerine, demek ki burası altıymış. Ayrıt uzunluğu dört santim olan bir küp konuyormuş. E gençler burası zaten üst üste geldiğinde dört ise buralarda dört, bunun da yüksekliği dörtmüş. Oluşan yapının yüzey alanı diyor. Şimdi artık benim yeni oluşan yapım şöyle, bunu birleşik yapışık düşündüğünüzde şurası neymiş? dörde dört, yüksekliğim de dört artı altıdan on santim yüksekliğim varmış. Bunun yüzey alanını soruyor. O zaman yine bir önceki sorudaki gibi aynı tabanı ve üst, alt taban ve üst tabanın alanını bulurum. Burası on altı ise on altı çarpı ikiden otuz iki santimetre kare. Alt artı üst kapaklar diyorum. Sonra arkadaşlar şöyle şunu aşağı indirdiğimde ön, arka, iki de yan, dört yan yüzeyi var mı? dört yan yüzeyi var. O zaman dört çarpı aç parantez bir tane yüzeyinin alanı on çarpı dört değil mi? Evet. Burası kırk yapar. kırk çarpı dörtten yüz altmış santimetre karede yan yüzeylerinin toplam alanıdır. O zaman benden oluşan yapının yüzey alanını istiyor. yüz altmış ile de arkadaşlar otuz ikiyi toplarsam yüz doksan iki santimetre karedir derim. Doğru cevap Denizli. on bir. Bir ayrıtının uzunluğu dokuz santim olan küpün yüzey alanı bir ayrıtının uzunluğu üç santim olan küpün yüzey alanının kaç katıdır diyor. Şimdi bir ayrıtının uzunluğu dokuz santim olan küp.
dokuzsa yüzey alanını hesaplamak için bu kareden altı tane yok mu? Zarı düşünün. altı tane, e, yüzeyi vardı. O zaman bir tanesinin alanı kaç? seksen bir. O zaman bundan altı tane var. seksen bir çarpı altı. Geldim arkadaşlar buraya. Diyor ki bunun yüzey alanı bir kenarı üç santim olan, bir kenarı üç santim olan çiziyorum küp. O zaman üç kere üçten dokuz. dokuz çarpı altı tane de bu yüzden mi var? Bunun kaç katıdır diyor. Bunları birbirine oranlarsam altılar gitti mi? Evet. seksen bir bölü dokuzdan dokuz katıdır derim. Doğru cevap Ceyhan. on iki. Ayrıtların uzunlukları sekiz, beş ve on santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun dış yüzeyinin tamamı üç yüz elli santimetre karelik kağıtla hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplanacak. Elimde ne kadar kağıt var? üç yüz elli santimetre karelik kağıt var arkadaşlar. Şimdi geriye kalan, e, kağıdın yüzünün alanını soruyor bana. Şimdi ben önce bir kaplayayım. Şöyle bir dikdörtgenler prizması çiziyorum. Burası on santim olsun, şurası beş santim olsun, şurası da sekiz santim olsun. Arkadaşlar şurası sekiz ise şurasının ön yüzeyinin alanı sekiz çarpı on ön, bir de arkada var. O yüzden iki ile çarpmaz mıyım? Burası kaç yaptı? seksen çarpı ikiden yüz altmış santimetre kare ön ve arkaya gitti. Ön artı arka diyorum. Şimdi geldim. Şunu da şöyle tabanı da belli olsun. Daha net görebilin. Şimdi tabanın bir kenarı beş, bir kenarı on. O zaman alt artı üst diyorum. iki tane olduğu için iki çarpı bir tanesinin alanı beş kere ondan beş çarpı on. Burası elli yaptı. iki çarpı elliden yüz santimetre karede alt ve üstün topla, toplam yüzey alanı yaptı. Neler kaldı? Sağ ve sol kaldı arkadaşlar. Sağ artı solun alanını hesaplıyorum. iki tane olduğu için aynı yerden iki çarpı beşe sekiz. beş çarpı sekizden kırk geldi. kırk çarpı ikiden seksen santimetre karede burası geldi. Şimdi ben bunları toplayayım. yüz altmış, yüz ve sekseni topluyorum arkadaşlar. Buradan ne gelir? üç yüz kırk santimetre kağıt kullanıldı. E benim kağıdım kaç santimdi? üç yüz elli idi. O zaman üç yüz elliden de üç yüz kırkı çıkarırsam on, e, santimetre karelik kağıt artar diyorum. Cevabımız Adana'dır.